Klimanız neden yakar? Ya da neden koku yapar? Niye sessiz çalışır? Bu bilgileri zaten videoda verdim. Kirli olduğu için oluyor. Genelde onlar koku yapıyor. Evim çok kötü kokuyor klimadan. Evet, bunu temizletmeseniz kokar. Elektrik parası çok yakıyor. Evet, bunu temizletmeseniz yine yakar. Yanlış keşifte yine yakar. Yani keşifi yaptıracaksınız. Metrekareye göre klima seçiyorsunuz. Onu da biliyorsunuz. Yani bilgi veriyorum ben size. Bunlar ücretsiz bir bilgi. Ee, taktırdığınız kişiye bakımlarınızı yaptırın. Servisiniz varsa servisinize ya da esnaf arkadaşlarımızdan varsa esnaf arkadaşlarımıza yaptırın. Size tavsiyem klimanızı iki senede bir evdekiler, iş yerindekiler de altı aydan altı aya temizletin. O klima tıkalı olan yerler e, motorunuzun ısınmasına, yanmasına sebep olur. Bunlara dikkat edin sadece. Yani ara sıra su tutup yıkayabilirsiniz onları. Ama iç üniteyi yıkayamazsınız. Ondan bir servisten ya da dediğim gibi esnaf arkadaşlardan şey yapın, destek alın. Servise yaptırmanız lazım tabii ki. Senede iki kere ya da bir kere. Bilginiz olsun. İyi, iyi günler.